Merhaba Business Channel Türk izleyicileri. Bugün harika bir konuğumuz var otomotiv sektöründen Sayın Salih Sami Atılgan Bey. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Nazik davetiniz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için efendim. Biraz kendinizden bahseder misiniz lütfen?
Evet, Salih Sami Atılgan. Ee, Rize doğumluyum. Ee, aile şirketimiz Atılgan Grup e, bünyesinde yönetim kurulu üyesi olarak şirketimiz e, distribütörlük hariç otomotiv sektörünün bütün alanlarında e, faaliyette bulunuyor. E, aynı zamanda Yetba Ticaret Merkezi Yedek Parça Satıcıları Ticaret Merkezi'nin yönetim kurulu başkanıyım.
Evet. Harika.
İstanbul Ticaret Odası'nda otomotiv ile ilgili komitenin meclis üyesi ve İstanbul Ticaret Odası'nın meclis başkan vekiliyim.
Maşallah.
Bu vesile bizleri izleyen bütün izleyicilerimize hayırlı günler diliyorum. Umarım programımızdan fayda görürler.
Mutlaka ki görürler efendim. Hoş geldiniz tekrar. İşiniz hakkında biraz bize e, detaylı bilgi verebilir misiniz lütfen?
Evet, otomotiv e, sektöründe e, araç sağlayıcıları, e, ana üreticiler ve distribütörler, e, onun dışında da onlara bağlantılı çalışan bayiler, e, bağımsız çalışanlar yine e, hem ana sanayi hem de yan sanayi için üretim yapan e, işletme, işletmeler yer alıyor.
Hı hı.
Oldukça geniş bir yelpazede faaliyette bulunuyor.
Hı hı.
Bizim şirketimiz bu gruplar içerisinde direkt distribütörlük hariç araç bayilikleri ki Anadolu'nun değişik illerinde farklı marka bayiliklerimiz var.
Evet.
Yedek parça üretimi, yedek parça toptan ticareti, dış ticareti, satış sonrası faaliyetlerin tamamında yer alıyoruz. Aynı zamanda ikinci el faaliyetlerimizde yer alıyor. Aslında bizim bu açıdan şöyle bir avantajımız oluyor. Sektörün neredeyse tamamında yer alan gruplar içerisinde faaliyette bulunuyoruz ve sektörü daha geniş bir bağlamda izleme, inceleme, takip etme imkanımız oluyor.
Harika. Ne kadar güzel. Peki efendim, neden bu mesleği seçtiğinize dair bir soru sorsam?
Ee, aslında Rizeliler pek otomotiv sektöründe yoklar. Yani genellikle farklı alanlarda çok böyle isim yapmış, başarılı e, insanlarımız, hemşehrilerimiz var.
Evet.
E, rahmetli babamız Ahmet Atılgan, e, makinelere karşı özel ilgisi olan, e, çok ilgi duyan bir insandı.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
E, bu vesile e, araçları da çok yapı olarak çok karmaşık, kompleks makineler. E, o sürecin devamında kendisi e, yedek parça satıcılığı ve servisçilik üzerinden bir süreç başlattı.
Evet.
E, bizler de bu işi sürdürerek devam ediyoruz. E, aile benimsedi, kabul etti.
Ne güzel.
Bundan sonraki süreçlerde de inşallah e, bizden sonraki e, nesillerin de işi olarak devam edecek gibi gözüküyor.
İnşallah. İnşallah hayırlı uğurlu olsun inşallah. Peki müşterilerinizden gelen en çok e, talep hangi doğrultuda oluyor?
Şimdi otomotiv sektörü oldukça teknolojinin geniş anlamda kullanıldığı, sade kullanılmadığı, sürdürülebilirlik anlamında da sürekli kendini yenileyen, geliştiren alanlardan bir tanesi.
Evet.
Onun için otomotiv sektörünün aslında bu yönde çok önemsenir. Teknolojinin en geniş kullanım alanı bulduğu bir alan. Hatta otomotiv sektöründe ortaya çıkan gelişmeler başka alanlarda da, farklı sektörlerde de, hatta savunma sanayi gibi olmak üzere kullanılır.
Evet.
Bu şekilde özellikle müşterilerimiz son dönemlerde teknolojinin de ortaya koymuş olduğu imkanlar sonucunda bu yenilikleri fazlasıyla talep eder olmaya geldiler.
Evet.
Onların talebinin ötesinde de zaten sektör sürekli kendisini hızlı bir şekilde geliştirmeye devam ediyor.
Yeniliyor.
Malum her ne kadar pandemi sonraki süreçlerde araç üretimine yönelik olarak bir takım sıkıntılar ortaya çıkmış olsa da aslında otomotiv sektörü oldukça rekabetli bir sektör ve sürekli kendisini geliştirmek zorunda.
Evet.
Hem marka içerisinde hem de markalar arası rekabetin böylesine hızlı devam ettiği bir süreçte
Evet.
otomotiv alıcıları sürekli olarak bu yenilikleri fark ettikleri için bütün markalar da benzer bir hızla aynı süreci yaşıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle son dönemlerde araçlarda dijitalleşmenin ortaya getirdiği medya player uygulamaları, araç içi görüntüleme ve ses sistemleri özellikle genç jenerasyonlar tarafından çok çok önemsenen, hatta aracın en fazla önemsenen özelliklerinden bir tanesi olarak ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet. Doğru, evet.
Tabii araçların işte bu süreçler içerisinde hız kontrol, şerit takip, geri dönüş kamera sistemleri vesaire bunun gibi yine kör nokta, bunların hem faydaları da var tabii. Sadece bir talep olarak değil, araç kullanım esnasında güvenliği arttırıcı unsurlar olarak da değerlendirilerek zaten bir kısmı bu amaçla da yapılıyor.
Kesinlikle. Evet.
Böyle pek çok yeniliğin ortaya çıktığı bir süreçte bunları takip ediyoruz. Ama şunu da ifade etmemiz gerekir ki özellikle hanım kullanıcılar ve genç kullanıcıların talepleri biraz farklılaşabiliyor.
Farklı. <chuckles>
Onlar daha ziyade zaten sektör tamamen otomatik araçlara kilitlenmiş durumda.
Evet.
Hani manuel araçlar çok genellikle ticari alanlarda tercih ediliyor. Ve S U V tarzı araçlar son dönemlerde en fazla satılan araç kategorisi içerisinde yer almaya başladı. Aslında bunun böyle bir hikayesi de var. Yani S U V araçlar genellikle zor şartlar için, arazi şartları için özellikle üretilmiş bir araçlarken bugün malum en sıfır otoban yollarda hanımların ve gençlerin çok daha fazla tercih ettiği bir şekilde almaya başladı.
Değil mi? Evet.
Otomotiv bu yönüyle sadece insan mobilitesi, insan yük taşımanın ötesinde aynı zamanda bir sosyal statü ve günlük yaşamımızda da en çok kullandığımız, konuştuğumuz alanlardan bir tanesini oluşturuyor.
Evet.
Yani insanlar bir şekilde kendi kimliklerini, karakterlerini kullandıkları araçlarda da görmek istiyorlar.
Yansıtıyorlar. Evet efendim. Peki yeni trendler nelerdir otomotivde?
Evet, otomotiv sektörü aslında son dönemler itibariyle belki aracın ilk e, üretildiği bin sekiz yüz doksanlı yılların sonundan itibaren en köklü ve hızlı değişimleri yaşadığı bir dönemden geçiyor.
Evet.
Ee, e, tabii burada teknolojik gelişmelerin ortaya koymuş olduğu yeni imkanlarla beraber bu süreci motive eden çok çok önemli bir etken de aslında hani küresel ısınma ve onun devamında iklim değişiklikleri ve onların sebep olduğu afetler, doğal afetler e, manzumesinin bir sonucu.
Hı hı. Maalesef.
Yani sonuç itibariyle içinde yaşadığımız dünya e, hızla ısınıyor ve e, artık pek çok alanda çevresel etkilerle beraber e, hem insan yaşamını hem canlı yaşamını tehdit eden bir düzeye doğru ilerliyor.
Hı hı. Evet.
Bu noktada oldukça geniş bir e, koalisyon oluştu.
Kesinlikle.
Yani uluslararası kuruluşlardan ta bireylere kadar e, geniş bir gruplar e, bu sürecin artık bu şekilde devam etmemesi gerektiğini ortaya koyuyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, bu noktada e, havaya salınan partiküller e, emisyon oranını en fazla yükselten e, unsurlardan bir tanesi olarak da ulaşım sektörü ortaya çıkıyor.
Hı hı.
E, zaten e, toplamda e, kirli etki eden unsurların neredeyse üçte ikisini endüstride ve ulaşımda kullanılan fosil yakıtlar oluşturuyor.
Hı hı.
Ve ulaşım sektörü bu alanda halen daha trendin artmaya devam ettiği bir noktada, bunun böyle devam etmem, etmemesi gerektiği noktasında e, o geniş koalisyonun yapmış olduğu çalışmalar, hatta bazı konularda uluslararası anlaşmalar artık bu noktada bir keyfiyet olmaktan çıkıyor. Ve araçların bu fazla partikül, zararlı zehirli maddeler salınımının engellenmesi konusu yasal bir mecburiyet olarak da ortaya çıkıyor.
Evet.
İşte bu, bu evet bu noktada da e, bilimsel çalışmaların da neticesinde e, tam, tam elektrikli araçlar artık süreci domine edecek bir hal almaya başladı.
İyi olmuş bence de zaten. Çok akıllıca. Hı hı.
E, şu an trendlerin ağırlıklı olarak tam elektrikli araçlar şeklinde e, ilerlemeye devam ettiğini, bunlara ek olarak da teknoloji
Tam oraya gelecektim ben de. <laughs> Evet.
teknolojide ortaya çıkan imkanlarla daha teknolojik, daha otonom araçların da hızlı bir şekilde devam ettiğini gözlemliyoruz.
Evet. Hı hı. Ee, buyurun.
Bu süreci tabii etki eden unsurlar da var. Hani tam, tam elektrikli araçlar devrine girdik aslında.
Hı hı. Evet.
Bizler bu sürecin canlı birer şahitleriyiz. Bu çevreci özelliklerini biraz önce açıklamaya çalıştım kısıtlı zaman süresi içerisinde.
Hı hı. Evet.
Çevreci e, özelliklerinin yanında araçların teknolojik imkanlarında e, öngörüleriyle çok daha e, dijital, artık kendi kendine e, sürücüsü kullanılabilen araçlar şeklinde ilerlediği bir trend yaşıyoruz.
Evet.
Tabii elektrikli araçlar konusunda şunu da açmakta fayda var. Yani burada temel etken olarak ortaya çıkan araç bataryaları ve şarj üniteleriyle ilgili hususlar başlangıçta biraz tedirginlikte yaratmıştı.
Hı hı.
Ama şu an araç yöneticileri üzerinde yapılan araştırmalarda ki sektörü en yakından bilen, süreçleri iyi takip eden insanlar, onların bu noktadaki görüşleri belki biraz daha anlamlı olabilir.
Farklı olabilir, evet.
yüzde doksan beşten fazlası bu devrin elektrikli araçlar olarak e, ilerleyeceğini kesin bir şekilde ortaya e, koyuyor.
Hı hı.
Yani bundan sonraki süreç aslında hepimiz açısından e, tam elektrikli araçların e, hızlı bir şekilde devrede olacağı bir süreç. Daha kendi içinde pek çok zorlukları var. E, ülkeler arasında ciddi farklılıklar oluşturuyor. İşte Kuzey e, Avrupa ülkeleri, Norveç gibi ülkelerde şu an sıfır satılan araçların yüzde elliden fazlası elektrikli araçlar olarak e, ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet.
E, bir e, otomotiv endüstri devi Almanya'da e, bu sene e, Nisan ayı itibariyle yüzde on beşleri aşmış durumda. E, Dünya Avrupa geneli içerisinde en geniş Avrupa diyeceğimiz Rusya, Türkiye, İngiltere gibi ülkelerin yer aldığı e, bağlamda yüzde onları, yani çift haneli rakamlara ulaşmış durumda.
Hı hı. Evet.
beş yıllık bir süre içerisinde elektrikli araçların üretim maliyetlerinin konvansiyonel araçlarla eşit seviyede olabileceği öngörülüyor. Yani bunlar hep araştırma sonuçlarında ortaya konulan hususlar.
Evet. Hı hı.
Böyle bir süreçte konvansiyonel araçlara göre oldukça performanslı, işletim maliyetleri çok daha düşük, satış sonrası yine maliyetler oldukça düşük olan elektrikli araçların hızlı bir şekilde sürece katılacağı gözüküyor.
Evet.
Zaten çevresel faktörlerden dolayı da bir takım yasal yaptırımlar ve engeller de konvansiyonel araçlar için devrede olacaktır bu süreçte.
Hayırlısı olsun inşallah. Peki son olarak eklemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesaj var mı izleyenlere?
Evet, biz tabii otomotivde oldukça yeni bir e, süreç e, yaşanıyor. Bu sürecin sadece teknolojik veya çevresel e, etkilerle hızlı bir şekilde ilerleyen bu sürecin sektör içerisinde de ciddi değişimlere sebebiyet vereceği öngörülebiliyor. E, Marka imajının bu süreçlerden ciddi bir şekilde etkileneceği, yine benzer şekilde hem satışta hem satış sonrası faaliyetler içerisinde öncelikli olarak yetkili grupların, daha sonraki süreçlerde de bağımsız grupların bu süreçlerden olumsuz olarak etkilenebileceği, bununla beraber yeni iş alanlarının fırsat alanlarında açık olabileceği, araçların kendisinden değil de daha ziyade araçların ortaya koymuş olduğu katma değerden gelir elde etmeye yönelik bir sürecin ortaya çıkabileceği, yine teknoloji şirketlerinin sektördeki ağırlıkların çok çok daha hızlı bir şekilde artacağı ki zaten şu anda otomotivde en son ağırlığı gittikçe artan Tesla bir otomotiv şirketinden ziyade bir teknoloji şirketi. Yine benzer şekilde Apple, Google'ın da bu konuda çok çok ileri derece çalışmaları var.
E, süreç hakikaten çok dinamik ve içinde bulunduğumuz çağ otomotiv sektörünün en köklü ve hızlı değişimleri yaşadığı bir dönem.
Evet.
Bizler de bu, süre, bu sürecin canlı şahitleriyiz.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Evet, ben de ben de teşekkür ediyorum bu imkanı, fırsatı verdiğiniz için.
Ayağınıza sağlık.
Tüm izleyicilerimize de hayırlı günler, işlerinde bol kazançlı, bereketli, mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bugün otomotiv sektöründen Sayın Salih Sami Atılgan Bey ile birlikteydik. Bir dahaki sefere kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sevgilerle.